P K K terör örgütünün kamplarının bulunduğu Irak'ta silah bırakmasıyla ilgili yeni adımların atıldığı ortaya çıktı. P K K yöneticilerinden, terörist başlarından Murat Karay, Murat Karayılan terör yayın organına yaptığı açıklamada Mahmur kampından çekildiklerini açıkladı. Mahmur kampını çok konuştuk, yıllardır konuşuyoruz. Mahmur kampının terör örgütü açısından önemi ne? Ee, oradaki şu anda yaşanan gelişmeler neler? Bugün görünenin arkasında sevgili Ceyhun Bozkurt'la bu başlığı konuşacağız. Ceyhun merhaba, selamlar.
Selamlar Barış.
Şimdi terörsüz Türkiye sürecinde biliyorsun silahlar yakıldı. Ee, ardından yeni adımların atılması bekleniyor. İşte komisyon kuruldu. Gelen haberlere göre e, terör örgütü tarafında da bazı gelişmeler var. İşte Mahmur kampında bir hareketlilik olduğu yönünde ki az önce aktardım. Karayılan da e, bu, bu yönde bir açıklama yapmış. Neler yaşanıyor bölgede, sahada neler yaşanıyor? Mahmur kampı hakikaten boşaltılıyor mu? Ve Mahmur kampının dediğim gibi terör örgütü açısından önemi, anlamı neydi?
Ya şöyle, e, şimdi evet bir son dönemde bir hareketlilik var galiba, anlaş yani öyle gözüküyor. E, Murat Karayılan da e, o yönde örgütün lider kadrosundan Murat Karayılan da e, bu yönde işte örgütün yayın organlarına açıklamalar yaptı. İşte Irak'ın sıkıştırdığını e, söyledi. Irak güçlerinin kampı boşaltmak için baskı yaptığını söyledi. Çünkü dedi ki bizler Irak devleti üzerinde baskı kurulmasın ve her şey yasal olsun diye askeri güçler olarak oradan çekildik ve mevzilerimizi onlara bıraktık diyor. Ee, ama diyor Irak güçleri ise kamp boşaltmak için baskı yapıyor. Onlar ise aynı anda mevzilerden kuşatmayı sıkılaştırıyor ve halkımız üzerinde baskı kuruyor gibi ifadelerle Irak'ın baskı yaptığını söylüyor. Ek bir gelişme daha var. Ee, Öcalan'ın bir bu şeye devam edeceğim yani Mahmur'un şeyine.
Tabii.
Öcalan'ın bir mektup gönderdiği söyleniyor bu Mahmur'dakilere. Ee, inanıyorum ki e, Mahmur halkımız geçmişte mücadelemizin temel direği olduğu gibi barış ve demokratik toplumun inşa sürecinde de aynı rol ve misyonu üstlenecektir diye bir mektubu var. Örgütün yayın organlarında yayınlanıyor. Devam ediyor, diyor ki görüşmelerimizin bir noktası da Mahmur halkımızın durumu üzerinedir. Şüphesiz bu sürecin ilerlemesiyle birlikte halkımızın yeniden kendi topraklarına dönüşü gerçekleşecektir. Ancak bilinmelidir ki kişisel ve ailesel yaklaşımlar öne çıkmamalıdır şeklinde bir ifadesi var. Şimdi e, Mahmur e, nedir peki? E, hani kendi topraklarına dönüş dediğine göre Mahmur'daki insanlar demek ki e, kendi topraklarında yaşamıyor. Mahmur bir kamp aslında. Yani e, Birleşmiş Milletler bu şey kampı gibi düşün. E, Filistin'de Cenin kampı, e, daha doğrusu terör örgütü P K K meseleyi Filistinleştirmek için ve böylece uluslararası güçlerin, e, uluslararası kamuoyunun dikkatini bizim terörle mücadelemize çekmek için böyle bir taktik izlemişti. doksanlarda hangi bölgeden olduğunu hatırlayamadım ama yanlış hatırlamıyorsam Siirt Şırnak hattı olabilir. Ee, çok sayıda insanın bilinçli olarak yerinden yurdundan ettirerek e, Irak'ın kuzeyine gönderdi. İşte mülteci statüsü kazanması noktasında ve böylece meselenin uluslararası dikkat çekmesi adına ve o binlerce, birkaç binden oluşan insan gittiler Irak'ta Mahmur bölgesinde yaşamaya başladılar. Orada Birleşmiş Milletler'in gözetiminde bir kamp oluşturuldu ve o kampta Birleşmiş adı Birleşmiş Milletler oldu ama e, yıllarca e, bugüne kadar örgüt tarafından kontrol edildi. Örgütün çok kritik e, ne diyelim merkezlerinden biri haline geldi aslında Mahmur.
Evet.
Yani bir mülteci kampından çıktı e, ama e, Türkiye asla o bölgeye e, bir operasyon yapmadı. Çünkü içeride e, gerçekten masum siviller de vardı. Örgüte müzahir de olsa. Çünkü çocuklar var mesela, gözünü açıyor, örgütü görüyor.
Tabii. Tabii.
Şimdi o çocuğun günahı ne? Sonuçta o çocuğa doğruları anlatacak kimse olmamış ki orada. E, Türkiye bunun için asla oraya bir hava harekatı falan yapmadı mesela.
Tabii.
Ondan sonra e, ama örgüt açısından da son derece kritik bir yerdi. Mesela ben şunu biliyorum. Örgütün e, işte e, ilişki, cinsel ilişki e, üzerinden e, doğan çocukların, e, işte hamile kalan militanların çocuklarının o kamptaki bir kürtaj merkezinde alındığını biliyorum. Mesela orada bir kürtaj merkezi vardı. Artı Mahmur'da e, işte geleceğe hazırladıkları çocukların listeleri vardı. Mesela bana bir güvenlikçi geçmişte bu işlere kafa yoran e, açık açık şunu söylemişti. Yani e, demişti ki orada bir liste var. O listeye ulaşmak lazım. E, doğumundan itibaren büyütülüp yetiştirilen ve sonradan bizim içimize e, normal vatandaş gibi sahte bir kimlik oluşturularak içimize sokulan insanlar olabilir diye duyum aldım demişti. E, onun listesi de sadece örgütte var demişti ve bu işin merkezi Mahmur'du. Şimdi bu tür şeyleri var. Ya Mahmur kampı aslında o yüzden çok kritik bir kamp. Yani oradan oraya girilirse oradan çok ilginç şeyler çıkabilir. Malzemeler çıkabilir. Ee, ve dediğimiz gibi bu kampı güya Birleşmiş Milletler ama özde P K K'nın silahlı unsurları e, tamamen kontrol ediyor. E, tabii ki benim aklıma gelen yerlerden biriydi. Bu süreç başladığında terörsüz Türkiye hedefiyle atılan adımlar başladığında aklıma şu gelmişti, Mahmur ne olacak diye. Doğal olarak e, ondan sonra e, Mahmur'u şey yaptık. Şimdi o insanlar acaba evlerine dönecek mi mesela yani?
Tabii.
E, işte Şırnak bölgesi mi, Siirt bölgesi mi, tam hatırlayamadım orayı, bakmak lazım. E, oraya e, dönmekle dönecekler mi? Yani kaç sene işte doksanlardan doksanların ortaları gibi gittiler diye biliyorum. doksan sekizde e, Birleşmiş Milletler tarafından kamp statüsüne alındı. E, orada Yani bir şekilde e, o insanlar otuz yıla yakındır e, topraklarından, kendi memleketlerinden ayrılar. Ne yapacaklar? Dönecekler mi? Dönüşlerinde entegrasyon e, ve uyum e, çok rahat olacak mı? Kolay olacak mı? Onlara bakmak lazım. E, tabii ki e, örgütün o kampın başka işte silahlı unsur boyutuyla, finansal boyutuyla, o lojistik boyutuyla önemi de var. E, istihbarat boyutuyla önemi var. Şimdi bu noktada adım atılacak mı? Onlara da zamanla bakacağız tabii ki ama dediğim gibi Mahmur kampı boşaltılırsa çok ilginç şeyler öğrenebiliriz diye düşünüyorum.
Dediğim gibi terör örgütünün adeta e, kalbi değil, Kılıçka tabii tabii öyle bir bölge.
Kuluçka da denir biliyorsun. O
Önemli bir gelişme e, terörsüz Türkiye sürecinde e, yani pek çok süreç içerisinde e, yeni gelişmeye açığız. Onları hepsini göreceğiz, takip edeceğiz ama bu da çok önemli adımlardan bir tanesiydi. E, yeni bilgiler geldikçe aktarmaya devam edeceğiz biz de. Ceyhun ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. E, dostlara da teşekkürler olsun. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Yarın tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalın diyelim. Selamlar olsun.